Kemanda Emre Şimşekyay ve iki
Turgutreis Belediyesi bünyesinde faaliyetlerini sürdüren, Turgut Reis'te sayısız konserler veren Turgutreis Belediye Konservatuvar Derneği Türk Sanat Müziği Korosu, Bodrum Nurol Kültür Merkezi'nde sanatseverlere muhteşem bir konser verdi. Düzenlenen konsere Turgutreis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum İlçe Başkanı Durmuş Ali Öztürk ve Turgutreis Belediyesi Meclis Üyesi Funda Akçalı ile Yarımada'da yaşayan sanatseverler katıldı. Şef Ahmet Sabancı yönetiminde 9 saz ve 28 ses sanatçısından oluşan dev koro, dinleyicilere sevilen Türk sanat müziği şarkılarını seslendirdi. Nostaljik saatlerin yaşandığı konserde koro, şarkılara eşlik eden sanatseverlerden bol bol alkış aldı. 2 saat boyunca dinleyicilere sanat dolu anlar yaşatan koronun şefi Ahmet Sabancı, Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk'e ve Turgutreis Belediyesi'ne vermiş oldukları destekten dolayı teşekkür etti.